Herkese merhabalar arkadaşlar. X Empire claim işlemleri saat 9 itibariyle açıldı ve yarım saattir bunu araştırıyorum. İnanmak istemiyorum ya. Bazı arkadaşlarımıza hiç airdrop verilmeyeceği söylenmiş. Bu da yakınımın hesabı. Onun hesabından ekran görüntüsü alıp sizlere paylaştım. Bu yakın arkadaşım 1,5-2 aydır oyunu aktif olarak oynuyordu. Günlük komboları, her şeyi tamamlıyordu. Ve birinci fazda yaklaşık 300 milyondan fazla saat başı karı, tüm görevleri yapmıştı. Sadece ton işlemi yapmamıştı. Bunun için belki airdrop vermediler diyeceğim. Buna da yazıklar olsun diyorum tek kelimeyle. Bu videonun altına da, bu videoya da İngilizce altyazıları ekleyip ekibe ileteceğim. Aynı şekilde ekibi gerekli mercilerde eleştirip sizler adına da sesinizi duyurmaya çalışacağım. Airdrop alamayan dostlarımız için söylüyorum bunu. Sizler de tepkinizi yorum yaparak gösterebilirsiniz. Fakat saygı çerçevesi içerisinde küfür etmeden düşüncelerinizi paylaşırsanız ekibe bu gidecektir bir noktadan sonra. Çünkü Türkiye, emin olun, kripto pazarında ve airdrop pazarında dünyada en büyük ülkelerden biri. Bunu nasıl kanıtlayabilirim? Binance TR'ye bakın. CoinMarketCap'te 14. sırada. Global borsalardan çok daha önde ve diğer global borsalarda da Türk kullanıcıları mevcut. Binance'de, Bitget'te, MEXC'de, hepsinde de Türk kullanıcıları var. Airdrop söz konusu olduğunda da ekonomimiz belli. Biz de haliyle ön planda oluyoruz. Önemsenmeyecek mi bilemiyoruz fakat biz eleştirimizi yapalım. Şimdi claim işlemlerine geçmek istiyorum. Takipçilerimizin %73'ü airdrop'tan faydalanıyor. Geriye kalan 104 kişi için çok üzgünüm. Sizler için elimden geleni yaptım ve kimse bu şekilde olacağını bilmiyordu. Son dakikaya kadar emin olun buna arkadaşlar. Şimdi gelelim claim işlemlerine. Şimdi claim yapacağımız borsayı airdrop kısmına gelip seçiyoruz. Önce OKX'i, sonrasında diğer borsaları anlatacağım. OKX'i seçtim ve evet bende var diyorum. Burada OKX hesabınızın KYC'sinin yapılmış olması gerekiyor ve burada deposit adresi soruyor sizlere. OKX UID'mizi yazacağız önce. Sonrasında deposit adresimizi ve sonrasında memo etiketimizi yazacağız. Hemen OKX borsasına geçip bunu göstereceğim. Sonrasında diğer borsalara yer vereceğim. Hemen başlayalım. Şimdi OKX borsasına geldik. En altta bulunan Assets kısmına tıklayıp bakın en altta cüzdan kısmı, bu kısma geliyoruz. Burada deposit kısmı var. Bakın deposit kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Deposit kripto seçeneğine tıklıyoruz ve burada search kısmına, arama butonuna X yazacağız. Bakın X Empire çıkmadı. Burada bunu kapatıp aşağıya doğru iniyoruz. Bakın burası önemli. Gördüğünüz gibi X Empire'ı buluyoruz. Buraya tıkladık. Burada altta bulunan seçeneği yana doğru kaydırıp onaylıyoruz ve buradaki adresi kopyalıyoruz. Ardından Telegram'a geri dönelim. Telegram'da OKX'i seçmiştik zaten. Devam edelim arkadaşlar.
Burada evet bende var demiştik. Deposit adres kısmına öncelikle bunları bir halledip yapıştıralım. Burada comment kısmını kopyalayalım ve Telegram'a gelip tekrar bunu yapıştırıyoruz. Şimdi en önemli adım. Bakın burada OKX UID'nizi yazmazsanız olmaz. 23 Ekim'de Türkiye saatiyle 10, 11, 12 ile saat 12'de claim işlemleri kapanacak. 23 Ekim'de saat 12'den sonra claim yapamayacaksınız. Ve 23 Ekim'de yine saat 6 itibariyle OKX bu işlemleri onaylayıp onaylamadığını sizlere bildirecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi hemen gelelim OKX UID kısmına. Bunu nasıl alabiliriz? OKX UID'nizi alabilmeniz için ana sayfaya yani sol alttan OKX butonuna tıklıyoruz. Sol üstte bakın 9 tane nokta var en üstte. Buraya tıklayalım. Burada benim adım yazıyor. Buradaki ok işaretine tıklıyoruz. Profil kısmında bakın 4. sırada UID yazıyor. Yani U, I, D olarak yazıyor ve rakamlar var. Belirli miktarda. Bunu direkt kopyalıyoruz. Ardından tekrardan Telegram'a gelip OKX UID kısmına bunu yapıştırıyoruz. Sonrasında arkadaşlar kaydet ve seç diyerek devam ediyoruz. Bu şekilde işlemimizi gerçekleştirmiş olduk. Dilerseniz bunu sıfırlayıp başka borsayı da seçebilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik OKX'i gösterdim. Bybit de gelecek, diğer borsalar da gelecek. Beklemeye devam edin. Hoşça kalın.